Rüyada zayıflamak, rüya sahibi için büyük meşakkatler görmeye, dert, sıkıntı, zahmet ve zorluk çekmeye ve bu zorlu günleri atlatmak için de insanüstü bir çaba göstermeye işaret eder. Rüyada zayıfladığını gören kişi, gerçek hayatta da mecazi anlamda zayıflar ve güçsüz düşer. Büyük harcamalar yapmak zorunda kalıp borçlanır ve parasızlıktan cebi delinir ve düştüğü hallere üzülüp hastalanıp yatağa düşer diye tabir edilir. Rüyasında kilo verdiğini gören kişi eğer şişmansa, gerçekten böyle bir çaba içine girme gereksinimi hissedebilir ve artık ince bir bedene sahip olmak isteyebilir diye tabir edilirken, bir de rüya sahibinin ideallerini gerçekleştirmek için azimle, temkinli ve emin adımlar atarak hareket ettiği anlamına gelir. Rüya sahibi böyle devam ederse, zafer kendisi için çok yakındır. Kişinin rüyasında kendisini zayıflamış olarak veya aşırı güçten düşmüş olarak görmesi, aile hayatında veya iş hayatında bazı çekinceleri ve korkuları olduğunu gösterir. Kişi kendisini çok zayıflamış şekilde görürse, korku duyacağı bir olay içinde olacağı şeklinde yorumlanır. Eğer kişi kendini rüyasında çok zayıfladığından şikayet eder şekilde görürse, bu durum kişinin çok istediği ve arzuladığı bir şeye ulaşacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada çok zayıfladığını görmek, kişinin bunalıma gireceği, hayatında manevi ya da maddi açıdan büyük sıkıntılar çekeceğine delalet eder ve kişinin bu sıkıntıları atlatırken çok zorlanacağı, tabiri caizse bu durumdan kurtulana kadar saçlarına aklar düşeceği şeklinde yorumlanır. Bu rüya tabirleri genel anlamlarıdır ve kişiden kişiye değişebilir. Rüyaların anlamları, rüyayı gören kişinin yaşam koşulları, deneyimleri ve duygusal durumu gibi faktörlere bağlıdır. Bu nedenle rüyaların yorumlanması konusunda profesyonel bir yardım almak daha doğru olabilir.